Birlikteyiz bugünkü yayınımız için. Öncelikle bugün dokuz Eylül, bundan doksan dokuz yıl önce Mustafa Kemal ve arkadaşlarının başlattığı o büyük kutlu Milli Kurtuluş Savaşımız, e, emperyalist güçlerin maşası olan askeri e, bir orduyu Ege Denizi'ne dökerek sonuçlanmıştı. Evet, bugün çok büyük bir gün. Bugün e, bağımsızlığımızı kazandığımız gün. Bugün kendimizi gösterdiğimiz gün. Bugün yepyeni aydınlık bir cumhuriyetin kuruluşu için atılan en önemli adımın yaşandığı gün. Bugün hala e, keşke Yunan kazansın diyenler var ve bunların e, ciddi bir ağırlığı da oluştu bu iktidar sayesinde. E, bugün çok canımı sıkan bir şey oldu, sabahleyin gördüm. E, Yeni Akit diye bir gazete var biliyorsunuz. E, yani ne de nasıl bir yayın yaptığı belli, fakat e, her şeye rağmen insan ne olduklarını bildiği halde kendine yediremiyor. Çünkü kendi ülkesine bu kadar düşman, kendi halkından, kendi e, devletinden bu kadar nefret eden bir e, anlayışla aynı e, havayı solumak hakikaten insanı rahatsız ediyor. Bugün çıkmış e, dokuz Ağustos, dokuz Eylül günü için inanılmaz bir manşet yapmış. Yani adeta e, açıkça şey dese çok daha güzel olurmuş. E, bakın size manşeti okuyacağım. Şimdi göreceksiniz. Tam söyleyeyim de yanlış yapmış olmayayım diye söylüyorum. E, diyor ki C H P zulmü doksan sekiz yaşında. Şimdi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurtuluşu. Ama bugün dokuz Eylül. Bugün Yunan'ı denize döktüğümüz gün. Bugün emperyalizmi durdurduğumuz, yenilgiye uğrattığımız gün. Bu Taliban gibi değil tabii. Hani var ya şimdi Türkiye'de de bir takım e, saçma sapan açıklamalar yapanlar var. Efendim e, Taliban aynı Kurtuluş Savaşı gibi emperyalizmi yendi, Amerika'yı yendi falan diye saçmalıklar var. Öyle değil. Gerçek anlamda yedi düvel birleşmiş, Osmanlı'nın üzerine çok çökmüş, çökertmiş. Osmanlı padişahları ihanet içinde İngiliz gemilerine binip defolup gitmişler. Ve bunun üzerine bir cumhuriyet inşa edilmiş. İşte buna düşman olan zihniyet bugün C H P zulmü doksan sekiz yaşında diye manşet atabiliyor. Şimdi bunun ne anlama geldiğini herhalde hepimiz biliyoruz. Bu keşke Yunan kazansaydı demenin işte biraz e, farklı şey. Tabii bunlarla sinir mi bozacağız? Tabii ki canımız çok sıkılıyor ama sinir bozulmayacak ve Türkiye Atatürk'ün açtığı o yolda ilerlemeye devam edecek. Şimdi gelelim günümüze. Dünden kalan öncelikle konuyu bir açığa kavuşturalım isterseniz. Daha doğrusu ikinci versiyonunu sizlere anlatayım. Hani şimdi dün dedim ya ordu rahatsız, ordu rahatsızlığını e, hep işte on iki Eylül'den önceki atılan manşetten dolayı akla hep o gelen, yani ordu rahatsız, işte ordu darbe hazırlığında mı falan filan, e, oraya hep yontulmaya çalışıyor ve bugünkü iktidar E, yerini koruyabilmek, yerini sağlamlaştırabilmek için darbe paranoyasıyla sürekli toplum içine kin ve nefret tohumları serperek, toplumu sürekli ayrıştırarak ve bu ayrıştırmadan yararlanıp toplum üzerinde ciddi bir zulüm ve baskı uygulayarak iktidarda kalmayı becerdi. Hala da devam ediyor. Ee, onun için yani şey kalkıp da şimdi darbe olacak ya da darbe söylentisi var falan gibi sözler söylemenin, daha doğrusu buna inanmanın hiç alemi yok. Ama buna rağmen aynen dün size söylediğim gibi, şimdi dedim bakın e, kampanya başlatacaklar. Bu sefer tam yapamadılar. O Yeni Şafak şeysi gene böyle bir yaptı. İşte Can Ataklı darbe falan. Bir de A K P'nin Bülent Turan diye bir şeyi var. E, grup başkan vekili. O da hemen bir bitmediniz falan diye. Yani siz bitmişler varken bizim bitmemiz diye bir şey zaten söz konusu olmadı. Sizin varlık sebebinizi bile anlamıyorum ben ama neyse geçelim oraları. Şimdi e, dünkü konuşmamda rahatsızdan direkt rahatsız hasta dedim yani. Ordumuz maalesef hasta. Neden? Hiçbir refleksi yok. Şimdi bunu hemen şeye getiriyorlar. Ya efendim yani ne ordu konuşacak mı? Genelkurmay Başkanı konuşacak mı? Darbe mi falan? Ya kardeşim şu anda ilgili ilgisi Türkiye'de herkes konuşuyorken ordunun konuşuyor olmasının hiçbir sakıncası yok bana göre. Ayrıca kendi alanında da zaten konuşmalı. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı diye bir adamı ortaya çıkarıyorsun. Bir Şeyhülislam gibi, halife gibi ona bir payeler veriyorsun. Devlet e, nesi deniyordu ona? E, e, protokolunda ve alıyorsun, en altlardan çıkarıyorsun, üstte bir tane tapu memurundan farksız bir adam, yani ne olacak ki yani işte müftülerin başı hepsi o. Bakın Diyanet İşleri Başkanı üst düzey bürokrat bile değildir. Ne protokolda yeri olacak ama işte onu öne getirip ona işte böyle dini törenler yaptırıp bütün laikliği falan ayaklar altına alıp Türkiye'yi başka bir alana sürüklemek isteyeceksin. Buna karşı da ya bu kadar mı pasif kalıyor asker, hastalandı mı acaba, kolunu bile kıpırdatamıyor diyor. Vay efendim darbe çağrısı. Hayır, anlatıyoruz işte. Bırak yani laikliği falan bir kenara bırak. Zaten o kadar da dertlerinin olduğunu zannetmiyorum ama yani ordu için söylüyorum. Ama kendi işleri var kardeşim. Yani söylüyorum işte İstanbul birinci Ordu Komutanı hiç görülmemiş bir şekilde bir korgenerale emanet. Ha korgeneral götüremez mutlaka, yani yapan o İstanbul birinci Ordu Komutanı mutlaka kendi konusunda yetkin bir isimdir. Orası ayrı mesele ama hani ordunun teamülleri, ordunun gelenekleri, şunları bunlar, bunların hepsini sen ayaklar altına alacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki kardeşim işte ordu konuşursa darbe falan. Ya işte İstanbul Korgeneral. Aynı şekilde Kuzey Deniz Saha Komutanlığı Koramiral olması lazım. Bu, o da tümamiral. Yani bir Genelkurmay Başkanı'nı bari bir tüm, tüm generalden yapın. Yani gelenekler açısından söylüyorum. Kişiler önemli değil burada. Ve buna şey dedim. Yani o kadar hasta ki belli yani. Ordu iyice hastalanmış ki kolunu bile kıpırdatamıyor. Ağzını açamıyor.
E, onun ötesinde de yine orduyu ilgilendiren ve ordu geleneğinde aslında olmaması gereken, yani ordu mantığında olmaması gereken dinin en ön planda olması, adeta bir din ordusuymuş gibi e, davranılmaması gerektiğini söylüyorum. Ve orada da işte Diyanet İşleri Başkanı olan adam geliyor o askerlerin tam ortasında eller havada ilahiler okunuyor, dualar okunuyor, Kur'anlar. Böyle bir şey yok. Buna da ağızlarını açmıyorlar. E kendi özlük haklarıyla ilgili ağızlarını açmıyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim dünkü bu sohbetimden sonra hem asker kökenli olanlardan hem e, çok deneyimli siyasetçilerden bir takım e, mesajlar aldım, telefonlar ettim. Dün gün boyu konuşmalarım oldu. Bir kere söyledikleri şu, yani e, sakın yanılma, yani ordu hasta falan değil. E, e, ama çaresiz. E, zaten çaresizlik de bir tür hastalıktır dedim. Fakat şunu anlatıyorlar tabii. E, aslında Ankara'da çok garip şeyler oluyor. Artık A K P'liler dahil, böyle çok kendini bağlamış, satmışlar hariç, artık hepsi farkında ki bu iktidarın sonu göründü. Çünkü bakın neden biliyor musunuz? Aynı Osmanlı gibi. Osmanlı da böyle battı. Osmanlı'nın da son bin yedi yüzlerden falan gelindiğinden itibaren başlayan bir din baskısı vardır. Osmanlı bilimden, sanattan, kültürden, her şeyden tamamen koparılmış. Din üzerine inşa edilmeye başlamış. Hacılar, hocalar öne geçmiş. Şeyhülislamlık öne geçmiş. Hukuk tamamen, yani adaletli olması gereken hukuk olduğu gibi İslam hukuku ama katı bir İslam hukuku haline gelmiş ve böylelikle Osmanlı artık bir hani bir empire, yani imparatorluk yapısı olmaktan çıkıp bir tür din devleti haline dönüşmüş. İşte zaten sonunda felaketini getirmiş. Çünkü niye? Eğer siz devleti dini kurallara göre yönetirseniz kesinlikle bilimden, akıldan, mantıktan e, uzaklaşırsınız. Uzaklaştığınız zaman bir, önce adalet ortadan kalkar. İki, devlet düzeni bozulur. Üç, içeriye nifak sokmak çok kolaylaşır. Çünkü din faktörü e, toplumların en hassas noktasıdır ve en rahat oradan etkilersiniz. Nitekim işte Osmanlı'yı din faktörünü e, hem e, devlet düzeninde kullanmışlar, hem nifak sokmak için kullanmışlar. İşte bilimden, kültürden, sanattan, her şeyden uzaklaşmış olan Osmanlı sonuna doğru biraz toparlamaya çalışmış. Tabii toparlamaya çalışınca Avrupa devletlerinin baskısı artmış. O baskıyla Türkiye'ye bir gömlek giydirilmeye çalışılmış. Tabii ki o güne kadar o din baskısı altında ve din kurallarıyla yönetilmiş devlet bu gömleği giymekte zorlanınca da bir kargaşa, bir kaos. Sonuçta Osmanlı İmparatorluğu sizlere ömür. Şimdi aynısı A K P'nin başına geliyor ve Ankara'dan da aldığım haberlere göre artık e, hani A K P'nin diyorum ya böyle e, Aptalları diyeyim, yani ne olduğunu bilemeyen ve sadece takım tutar gibi A K P'yi tutanlar dışında aklı başında herkes, bürokraside, askerde de, efendim parti içinde de, yönetimde de, bakanlıklarda da bu işin sonunun geldiğini bir şekilde kabullenmiş ve kendini buna göre organize etmeye başlamış. Şimdi en çok konuşulan şu: Ankara'da yüksek bürokratların pek çoğu e, daha sonra kendilerini rahatlatabilecek ya da kendilerini koruyabilecek bir takım belgeleri apar topar kopyalayıp bir şekilde kurumlardan çıkarıp bir yerlerde saklamak ki ileride göstermek. Çünkü bakın şunu hep size söylüyorum, çok dikkat çeken bir noktadır bu. Ee, bakanlar, sekreterler gerçi onlar ama işte bakan dediğimiz o sekreterler dahil bütün devlet kademesindeki hemen hemen herkes eğer kamuoyunun önünde bir açıklama yapacaksa mutlaka ve mutlaka cümleye Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği emirle, Sayın Cumhurbaşkanımızın muvaffakatlarıyla falan diye başlıyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Birincisi tabii ilk akla gelen yağcılık, yalakalık efendim işte Sayın Cumhurbaşkanı. Ama hayır. Devletin içinde o çakal gibidir onlar. Öyle iyi bilirler ki hepsi şu anda deklare ediyorlar. Ben yapmıyorum arkadaş. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı, Sayın Cumhurbaşkanımızın emriyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın açı bize verdiği e, efendim e, talimatla falan diye başlıyor. Yani onun işi ha, aman ha, benden değil. Ha, iyi giderse problem yok. Ama bir ayak sürtmesi sonucu yapılacak tek şey hemen buradan sıyrılmak. İşte bunu yapmaya çalışıyorlar. Şimdi askere gelelim. Askerde anlatılan şu, bir kere bu e, Fethullahçı cemaatin e, A K P ile birlikte orduyu mahvetme operasyonu bir anlamda başarıya ulaşmışken neyse ki aklı selim galip geldi her zaman olduğu gibi ve orduya yapılan bu iğrenç kumpas iktidarın e, yaptığı, yaptığı yani cemaat diye sakın kimse kendini kandırmaz. Yapan A K P'dir. Ha, A K P maşa olarak bu cemaatçi alçakları kullandı. Sonra da kullandı. Her e, pis işte olduğu gibi burada da pis işi yapanı daha sonra başka bir pis işe bulaştırıp işte on beş Temmuz falan filan buruşturup attılar. İşte o liberal, eski komünistlerden gelen liberaller var mı bir tanesi? İnsan içine çıkamıyorlar. Şimdi ne oldu? Atatürkçüyüz filan demeye başladılar. Bunu yer mi? C H P yer. Gerisi yemez ama onu biliyorum. Şimdi onlar sahiplenebilirler. Bu arada da <laughs> söylemiş olayım. Şimdi bakın. Bütün bunların içinde herkes şunun farkında. Her şey orduda. Evet, ordu çok örselendi, mahvedildi, yıkıldı. Ama dediğim gibi aklı selim galip geldi ve bir şekilde bir toparlandı. Şimdi mesela bugün bakıyorsunuz e, şeye gelen, e, Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'na gelen tüm general e, şeyden e, dört yıl balyozdan hapiste yatmış.
Şu anda eğer o iğrenç kumpas yapmasaydı bu A K P iktidarı orduyu yok etmek için o iğrenç kumpası yaptırmasaydı bu Kuzey Deniz Saha Komutanı olan tüm, tüm amiral bugün Kor Amiralliği'nin son yıllarındaydı. Muhtemelen donanma komutanıydı. Belki de kuvvet komutanı olacak durumdaydı. Ordu içinde, kara kuvvetlerinde de, hava kuvvetlerinde de pek çok böyle gadre uğramış ordunun o mahvedilme, yani orduyu bir tehlike olarak gören A K P zihniyetinin onu yok etme operasyonunda öyle ya da böyle savrulmuş komutanlar toplanıyorlar. Mecbur kaldılar çünkü öyle bir e, kadrolaştırmışlar ki, cemaati öyle bir sokmuşlar ki. Şimdi onun yerine mecbur kalıyorlar. Şimdi bir kere buralarda e, gerçekten e, laik anlayışta Atatürkçü, Cumhuriyetine, devletine bağlı, insanları seven, ülkesini seven, vatansever subaylar görevli. Fakat çaresizler. Neden? E çünkü nasıl ağızlarını açacaklar? Bir kere başlarına oturtmuşlar Milli Savunma Bakanı diye bir adamı. Şimdi düşünsenize, Milli Savunma Bakanı harika bir adam. Bayılıyorum ama en tehlikeli. Bakın en çok ona dikkat ediyorum. Çünkü bir şey yapacaksa o yapacak. Ya bir helikopterden iniyor iki tane komutan. <laughs> Biri emekli orgeneral, yani eski genel, Genelkurmay Başkanı, öbürü de önemli bir orgeneral mi ne? Değil mi? <laughs> Beraber iniyorlar. Biri darbeci, biri mağdur. Lan böyle bir şey. E bunu yedik biliyor musunuz ya? Hepimiz yedik. Yani aynı helikopterden indiler. Sabahleyin şeyden kalktı ve hani efendim biz darbeyi <laughs> bastırdık diye iki komutan iniyor. Biri darbeci, biri şey. Ha, neyse yani diyeceğim bütün bunları yedik. E, yiyelim peki e, ne yapalım? Şimdi sonuç olarak evet ordu rahatsız. Ha, ama bu rahatsızlık hani darbeye hazırlık yapan bir rahatsızlık anlamında falan değil tabii ki. Ki böyle bir şey yok. Zaten bugüne kadar hiç olmadı. Ha, Amerika talimat verirse onu bilemem. Hani on beş Temmuz Amerika yaptırdı diyorlar. Ulan madem Amerika yaptırdı, hadi hesabını sorun. İşte İncirliği kapat diyor. Bak hala ağzını açamıyoruz. Tam tersi Amerika'dan bir telefonla Afganistan'dan çıktı. Hadi bana bunu söyle. Bakın Milli Savunma Bakanı'na çağrı yapıyorum. Allah aşkına de ki biz kendi irademizle hiçbir şey olmadan o gün ben kararımı verdim çıktım. Diyebiliyor musun? Gözümün içine baka baka. Ya benim değil. Bu milletin gözünün içine baka baka. Biz alıyoruz dış kararları diyebiliyor musun sen? Afganistan'dan ben karar verdim çıktık. Hayır, bir telefon Pentagon'dan çık dışarı çıktın. Çünkü niye? Bir gün önce komutan atamışsın. Ha, eğer bir gün önce komutan atayıp da bir gün sonra çıkıyorsan da abi affedersin ama senin yönetme kabiliyetin yok derim ben. Niye? E o yani olur mu öyle şey? <laughs> Yani madem bir gün sonra çıkacağını biliyordun niye komutan atıyorsun? Demek ki bilmiyordun çıkacağını. Çık dediler. Ha bakın kimse yanılmasın, bombalar patladı. Hayır, bombalar patlamadan önce biz çekmiştik askerimizi. Falan falan. Sonuç, ordumuz rahatsız. Evet. Hem hasta, gerçek anlamda hasta. Hasta, başka çare, dermanı yok. Kolunu kıpırdatamaz. Siz bakmayın hani böyle destan mestan da yazmıyoruz ha. Bak İdlib'i almak üzere e, Suriye.
Fena halde bombalıyorlar. Bizim medyamızda yer almayacak bunlar çünkü yani aman ha cız konular bunlar. Ama ben size söyleyeyim, açın Arap medyasına bakın, Avrupa medyasına bakın, İdlib yazın göreceksiniz. Ruslar ve Suriyeliler fena halde bombalıyorlar. Gümbür gümbür geliyorlar. Şimdi benim endişem o İdlib'teki o eli kanlı katilleri kim Türkiye'ye nasıl getirecek? Çünkü bir oraya gelecekler. Başka gidecek yok. Zaten amaç da o. Öyle sıkıştırıp ya imha edecekler. Çünkü şey Putin diyor ki bir tane Çeçen bırakmayacaksın diyor. Onlar Çeçenleri halledebilirler. beş altı bin Çeçen var çünkü. Ha gerisi değişik ülkelerden, Suriyeli de var, bizim Türkler var, paralılar var falan falan falan. Oraya giriyor. İkinci rahatsızlığı ordunun da işte dediğim gibi bu tür rahatsızlık. Yani vatanını, milletini seven insanlar Türkiye'nin nasıl bir felakete götürüldüğünü görüyorlar, yaşıyorlar. Fakat çaresizlik içindeler çünkü bir şey yapamıyorlar, destekleri yok. Yani kamuoyundan destek bulamıyor, medyadan destek bulamıyor. Siyasi partiler evlere şenlik zaten. Onlar bu konularda son derece sessiz, sakin hala gidiyorlar törenlere falan. Ona da geleceğim. Şimdi gelelim bir diğer konumuza. Ee, Sedat Peker bugün çok güldürdü beni. Ya çok güzel ya. Kafa buluyor. Resmen bugün saray iktidarıyla kafa buluyor. Üst üste attığı tweetlerle tabii kafa bulurken zeki adam tabii e, zeka oyunları da yapıyor. Şimdi şöyle bir <laughs> şey yaptı. Dedi ki muhalefetin yirmi senede yapamadığını Sedat Peker yaptı diyen dostlarım, hizmetlerim henüz bitmedi. Dış politikaya katkı sağlamak için Suriye'ye gidiyorum. Oradan Kıbrıs, Rum kesimi, Yunanistan ve Ermenistan'a geçeceğim diyor. Şimdi bunu tabii zeka düzeyi düşükler anlayamıyor. <laughs> Anlayamıyorlar tabii adamın ne söylediğini. O hemen ne demek bu Suriye? Demek ki ha, kaçacak. Çünkü neden? Tayyip Erdoğan büyük reis bastırdı. Büyük Birleşik Arap Emirlikleri. Tabii kaçacak diyor şimdi. Geri zekalılar böyle yaptılar biliyor musunuz? <laughs> Ya böyle bir komedi olur mu? Yani reisimiz öyle bir güçlü adam ki Birleşik Arap Emirlikleri'yle şey atacaklar. Şimdi bak diyor kaçıyor diyor Suriye'ye. Hani Türkiye'nin düşmanına. <laughs> Tabii Sedat Peker cin gibi <laughs> diyor ki Suriye, Kıbrıs, Rum kesimi, Yunanistan, Ermenistan şahsımla ilgili yapılacak görüşmelerden sonra barış sağlandığı takdirde ziyaretlerim Suudi Arabistan ve İsrail olarak devam edecek. <laughs> Şimdi diyorum size bakın niye bunu yapmış? A, İroni yapıyor adam, bunu anlamıyor. Bunu hakikaten reisin büyük gücü Birleşik Arap Emirlikleri zannedenlere cevap sonunda diyor ki en dayanamamış en sonunda diyor ki kafatasının içinde beyin yerine <laughs> delikli gri sünger taşıyanlar orada mısınız? Tamam diyor. Tamam. <laughs> İroni için yazdığım iki tweet'i anlayacak zekası olmayanlar sizi hocaların hocası Sayın İlber Ortaylı'ya <laughs> havale ediyorum. Dünya Barış Elçisi Sedat Peker diyor. Ya hakikaten bir şey söyleyeceğim. Bu zihniyet hakikaten bu kadar aptal aslında biliyor musunuz? Çünkü taşeron kafa. İnanın taşeron kafa olduğu için <laughs> ayakta duruluyor. Yoksa zeka, akıl falan o kadar fazla bir şey yok. Ya böyle bir ironiyi anlamamış adam da hala diyor ki gördün mü diyor Sedat Peker kaçıyor oradan diyor Suriye'ye gidiyor. Türkiye'nin düşmanlarına kaçıyor diyor. Öyle zannetmiş adam.
O da dalgasını geçiyor. <laughs> Adam diyor ki barış elçisiyim. Nerede bir sorunum varsa oraya gideyim diyor. Oraya <laughs> beni almak için orayla ilişki kuruyorlar anlamında söylüyor. Sarayla da kafasını buluyor. İşte bu geri zekalılarla da kafasını buluyor. Neyse. Bir e, konumuzla bakıyorum. Şimdi efendim bu İstanbul metro olayı var. Şimdi dün de konuştum. E, e, Ulaştırma Bakanlığı'na bakan işte sekreteri e, neydi o Adil Kara şey, İsmailoğlu değil mi? Kara İsmailoğlu. Evet. Onun e, çok benim de değer verdiğim bir danışmanı var. Onunla da konuştuk. Dedik ya Can Bey çok şey yaptı falan. Ya dedim ki yapmayın Allah aşkına yani. Böyle bugünkü yazıyı da söyledim yani. Dedim ki hakikaten bu büyük bir şımarıklık. Ben bugünkü köşe yazımda öyle yazdım. Böyle şımarıklığa pes dedim. Çünkü hakikaten bir güç sarhoşluğu var. Yani bakan kalkmış diyor ki biz yapıyoruz diyor. Biz yapıyoruz. Onlar, onlar biz. Ya İstanbul'a metro yapmada onlar biz olur mu? Ama işte orada bile bunu yaptılar. Fakat şimdi bana diyor ki ama diyor işte yedi tane metroyu biz yapıyoruz. Hakikaten sıralamış göndermiş böyle birçok metro. Ben hep şey, bir tek şeyi biliyordum. Yani Gayrettepe yeni havaalanı. Hayır böyle bir sürü yerde. Peki niye? Efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapamıyor. Peki niye yapamıyor? Yapamıyor. E, diyorsun kardeşim ama yani şey e, bunlar dış kredi buluyorlar, buna bir finansman buluyorlar. E sen bunları onaylamıyorsun, kullandırtmıyorsun. Öyle ki dış kredi buldu, el koydum, bloke ettim, parayı bloke ettim falan. Onları anlatacağım dedi. Bilmiyorum bu gün içinde gelirse ben de hem yazarım hem de size aktarırım. Fakat hakikaten korkunç bir durum var. Yani burada bile bölücülük yapmak hani şeytanın aklına gelmez. Efendim biz yapıyoruz. Ya biz diye bir şey olabilir mi? Devlet diye bir devamlı, yani devlette yapılanların bir devamlılığı var. O zaman yani ne yapacağız? A K P'den önce yapılan her şeye bunları sen karışma, bunları sen yap, bunları biz yaptık. Bunlar böyle bir böyle bir mantık olmaz. Ve bu ülkeye hani bir yerde böyle sopayı sokmak gibi geliyor bana. Ne kadar savunurlarsa savunsunlar. Ha İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bütün kaynaklarının kesildiğini artık Sağır Sultan bile biliyor. E şimdi siz böyle davranırsanız, tek soru sordum bakanlığa. Ona cevap verebileceklerini bilmiyorum. Eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Binali Yıldırım kazanmış olsaydı, yani bugün İstanbul'un bir, bir takım yerlerinde U diye metroyu U harfiyle gösteren bir şey görecek miydik? Ya da e, onun dış kredi bulduğu ya da ona sağlanan dış kredilere Tayyip Erdoğan engel olacak mıydı? Bunun cevabını verirseniz ama yürekten evet diye verebiliyorsanız e, söyleyecek lafım yok derim ama buna cevabını veremeyecekleri çok ortada. Evet, bugünü burada bitirelim isterseniz. Çok da uzatmayalım çünkü bazı izleyiciler var. Diyorlar ki ya daha uzun konuş, biz alıştık. Fakat o televizyon başka bir şey yani televizyonda gidersin gelirsin falan. YouTube daha özel bir yer. yirmi dakika yirmi beş dakika en fazla yeter. Bu arada bir serzenişte bulunacağım. Şimdi ben bunları yapıyorum. Bu arada bana destek veren arkadaşlarım çok şık bir şey hazırlıyorlar. Bir dakika diye. Yani e, Böyle manşetlere belki çıkmayan ama hani hepimizin bir şekilde kulağında bulunsun denilen dört beş tane haberi bir dakika diye veriyorlar. Şimdi burada bakıyorum hani benim bu sohbetlerimi elli bin kişi, altmış, yetmiş, seksen, yüz, keşke yüzden fazla izlense, iki yüzler, üç yüzler izlense, herkes izleyebilse, televizyon gibi olsa diyorum ama hadi. Fakat burada bu bir dakikada seyretmekten niye kaçındığınızı ben çözemiyorum, açık söyleyeyim. Yani bu bir dakika ya, yani hangi haberler varmış? Yani bugün Can Ataklı'nın aklına takılan, burada söylemediği, efendim gazetelerinde manşetlere çıkarmadığı ne varmış? Hani ekonomide, sporda, sağlıkta bir şey. Bunu ben hakikaten şey yapamıyorum. Ha bir kişi yalnız gördüm, çok üzüldüm, onu da söylemek istiyorum. Bir tane bana mesaj atmış mailde, çakal diyor. Oradan diyor bir dakika bir dakika para kazanacaksın. Ya çok ayıp bir şey bu ya. Biz ayakta durmaya çalışıyoruz, bu bir. İki, deyin ki para kazanma. Ya kardeşim şu telefonu alıp da birini aradığın an zaten para harcıyorsun. Hiç soruyor musun ya? Vay çakallar vay, bak bizi telefon ettirip para kazanıyorlar diyor musun? Fırına gidip ekmek aldığın zaman vay çakal. Bak böyle kazanıyor. Adam yazmış oraya bilmem nereye ekmek, şulu ekmek, buna ekmek dediği zaman. Otobüse bindiğin zaman vay çakal burada geziyorsun ama bizi oraya götüreceğim diye para alıyorsun falan. Zaten geziyorsun diyor musun? Ya bunlar üzücü şeyler ve bizler için. Bakın yani bu iş para değil. Biz buradan ne zengin oluruz ne şey oluruz. En fazla işte geçimimize katkı sağlayacak bir e, meblağdır bu. Buradan öyle ha o YouTuber'lar var. Adam ne yapayım kardeşim on milyon kişi izliyor. Bir video çekiyor. Sana göre bana göre abuk sabuk olabilir ama yedi milyon, beş milyon, üç milyon kişi seyrediyor. Şimdi oradan servet kazanılıyor. Doğru. Ayda üç yüz bin, dört yüz bin dolar kazanan YouTuber'lar var. Ama bizimki böyle bir şey değil. Bu zaten zaten yaptığımız bir şeyde sizin hiçbir bedel ödemeden yaptığınız katkıdır bu. Şimdi bunu belki bir kereliğine söylüyorum ve konuşmanın sonuna bıraktım. Belki bir de yarın girişte de söylerim ama yani ben bu şeyi çözemiyorum. İlgi, yani bir dakika ya, bir şey değil bu. Yani oradan da ben bir, bir, bir fikir ediniliyor. İki, ya bizim sohbetlerimizi aman boş ver. İşte o boş ver boş ver diye diye ondan sonra ama herkes diyor ki abi ne olacak? E ne olacağı var mı? Sen hiç kimsenin arkasında durmayıp, hiç kimseyi desteklemezsen, kimseye yüreklendirmezsen, güç vermezsen, cesaret vermezsen. E peki senin adına kim çıkacak konuşacak? Kim cengaverlik yapacak? Bana soruyorlar abi aman dikkat et. Ya dikkat et değil mi? O zaman kolay geliyordu. Aman sen dikkat et, hadi eyvallah. Onun için yani sizden de ricam bunları esirgemeyin. Ne benden ne başkalarından. Vaktiniz oldukça bunları seyrederseniz biz ayakta duruyoruz. Ha diyeceksin ki buradan ayakta durmuyoruz. Konu, aynen konuşmaya devam edeceğim. Onun hiçbir şeyi yok. Ama diyorum ki izleyenin bir külfeti yok.
Yani <laughs> neyse. Daha fazla uzatırsam gene biri yapar. Çakal reklamını mı yapıyorsun? Evet, reklamımı yapıyorum. Yani araya reklamlar girip de İş Bankası'nı seyrederken kızmıyorsun da ben en iyi konuşmacı benim. En iyi yorumları ben yapıyorum. En duymadığınız yorumları ben söylüyorum dersem. Evet, övünmek oluyor. E, öbürü de övünmek. Benim arabamı al demek övünmek değil mi? En iyi araba filan dediği zaman. Öyleyiz. Ne yapalım? <laughs> Ben de Ferrari'yim diyorum o zaman. <laughs> Haydi bakalım. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyilikler, esenlikler. Yarın yine muhtemelen aynı saatlerde birlikte olacağız.